11 yaşında kayağa başladım. Sivas'tan geliyorum. Yıldızlar çok güzel, hava da çok güzel, pist de çok iyi. Sadece birazcık kalabalık, biraz sıra bekliyoruz. Hepinizi Yıldız Dağı'na bekleriz.
Adım Rabia, Sivas merkezden geliyoruz. Kızımın ikinci haftası, ailecek kayıyoruz. Yaklaşık biz de eşimle beraber 5 yıldız kaymayı seviyoruz.
3 yıldır Yıldız Dağı'na geliyorum. Gerçekten bu sene çok güzel bir vakit geçirdim. Pistlerin durumu şu anda gayet iyi. Bayağı da bir kalabalık var bugün. Yoğunluk olduğunu gördüm. Biraz da sıra bekledik ama iyi oldu. Mükemmeldi. Doyasıya eğleniyoruz.
İlk kez geliyorum. Bu kadar yoğun olduğunu da düşünmüyordum açıkçası ama bayağı eğlenceli geçiyor. Teleferiğe bindik, kızaktan kaydık.
Buz pistine geldik. Herhalde en çok eğlendiğim noktalardan biri de burası oldu galiba. Ama ilk kez bindiğim halde düşe kalka tabii öğreniyoruz. Herkesin gelmesini tavsiye ediyorum. Zaten Türkiye genelinde bugün bayağı bir yoğun ilgi gördüğünü gördük. Yani duyuyorduk ama görmüş de olduk. Herkesi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
İlk defa geldim Yıldız Dağı'na ve gerçekten pistleri çok güzel. Hani kayak merkezi olarak çok güzel. Çok beğendim. Çok teşekkür ediyorum.